Sevilen biri olmak istiyorsan sana iyilik yapan birine teşekkürü geciktirme. Aldığın borcu zamanında ve dürüstçe öde. Sana emek veren insanları takdir etmeyi bil. Her zaman alçak gönüllü ol, kibir nefretin kapısını aralar çünkü. Her sırrını herkese anlatma. Dostların arkasından konuşma. Birine bir şeyi söyleme cesaretin yoksa dilini tutma cesaretini göster. Toplum içinde özellikle halka açık yerlerde saygılı ol. Çöpünü yere atma, çevrene gösterdiğin özen seni anlatır. Tebessüm ederken bonkör, eleştirirken cimri ol. İnsanların makamlarına değil, insanlıklarına değer ver. Evine gelen misafiri pişirdiklerinle değil, hoş sohbetinle ağırla. İmkanın varsa bir sadaka ver, gönlün varsa bir selam. Her aklına geleni söyleme. Bazı cümleler düşüncede kalsa daha güzel oluyor. İnsanlar sormadan fikrini de söyleme. Herkes her konuda yorumunu duymak zorunda değil. Ve en önemlisi burnunu kendi yüzünde tut. Başkalarının hayatında değil. Yani her işe burnunu sokma.